Hepinize merhabalar. Bugün sizinle birlikte Lac oynayacağız. Hadi başlayalım. Havalı severseniz abone olmayı unutmayın. Bir de like atın. Onu da unutmayın. Dıt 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 dıt. Evet. Şu anda şehirdeyim. Ve koşturuyorum.
Şehirde ne yapacaksın?
Hiç. Ve birazcık dolaşacağım. Ondan sonra gevezelik yapacağım. Yani gevezelik dediğim şu. Follow me, follow me.
Bir tane hani hemen hemen bir bina vardı. Bizi böyle bulutların üstünden aşağı bırakıyordu. Orayı mı yapsak?
Tabii ki de ben orayı bir hurra.
Sonra şu parkuru mu açsak?
Tabii ki de. Hay hay efendim. Ne münasebet. Bir dakika, bir dakika abla. Evet. Şu anda gidiyoruz. Gel lan buraya. Gidemiyoruz. Aha gidiyoruz. 3-5 saat sonra. Aaaa, düşüyormuş. Ya saat kaç Allah aşkına? Ulan düşüyorum. Lan birisi var mı? Aa, düştüm.
Evet, şimdi ben şu an adamı pek göremiyorum. Bir de karanlık oldu. Ha, şimdi gördüm. Ben parkur açacağım ya. Bir dakika hemen. Arkadaş benim sevdiğim bir taraf var. O tarafı açmak istiyorum. Oradan devam. Oradan devam edelim. Evet. Hadi bakalım en alttaydı. Ragdoll Party. Burada benim sevdiğim uçmalı bir şey var. Tabii Lac oynayan belki bilir. Bilmiyorum. Şimdi geçelim. Bu taraftan, yok bu taraftan. Evet, bu taraftan daha kolay gideriz.
Abla burada şimdi atlayacaksın değil mi?
Ama yanlış yere atlamayayım. Bir kere atladım. Yanlış yere atladım. Düştüm denize.
Ben de oradan zaten yapacağım.
Hayır. Au! Ama be.
Ben de buradan atlıyordum ama tam açıdan atlıyordum.
Heh. Şimdi de benim tam bırakmak istediğim yere geldi. Arkadaşlar buraya ilk geldiğimde çok <laughs> çok feciydi. Bakın şimdi tam uzaktan yapayım. Koşarak geleceğim çünkü. Ho, hadi bakalım. Hahi.
Woohoo! <laughs> Gördüğünüz gibi adam uçuyor arkadaşlar ama araba uçmuyor. Biz arabayla denemiştik ama araba uçmuyordu. Arabaya ama şöyle garip bir şey oldu ama
Allah gidiyor. <laughs>
şöyle garip bir şey olmuştu. Arabanın içindeyken biz arabanın dışına alıp uçurmuştu. Şimdi bizi aldı attı denize. Hadi bakalım.
Evet.
Şimdi sen ne yapacaksın?
Ben mi? O kapana yapışacağım.
Kapan şu mu?
Bu kapan işte. Ya koskocaman.
Ay ben buna çok girmeyi denedim. Hem de arabayla. Hiç giremedim de.
Fudi! Oh!
Aynı böyle oldu. Arabayla girmeyi hiç denedin mi?
Fudi!
Aha.
Arabayla bir kez gidip.
<laughs> Adama bak.
Hadi. Adam uçuyor. Uçan adam. Süpermen.
Bence çıkar.
Allah.
Bence adam oradan çıkar diyecektim.
Allah. İmdat.
Adam zaten kendisi gitti. Ve canımız.
Olay bi. Aha.
Şimdi atlıyor mu?
Şimdi ben. Evet, ben atlıyorum. Koş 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 koş. Allah.
Hayır gidiyorsun.
İmdat. Gidebilirim. Çubulop.
Şu an adam da pek görünmüyor. Ha böyle daha rahat. Ay. Ha, genelde hep buraya bırakıyor. Adama bak ya. Neyse. <laughs>
Havalı havalı havuç kafalı.
Pek havalı değil. <laughs> Arkadaşlar şuradaki yokuşu görüyor musunuz bilmiyorum. Yakınlaştırma var mı? Yokmuş. Neyse. O yokuştan sakın inmeyin. Ben inmeyi denedim. Adam ayak üstünde duramıyor. <laughs> Nasıl desem ayak üstünde duramıyor. Kayıyor. Kaydırak gibi. Şimdi ben şunu denemek istiyorum. Hepsini tek tek. Oo, kafam üstünden. Şuraya. Şimdi bu da çok hızlı dönüyor. Hadi bismillah. Oo, hayır. Au. <laughs>
Ay, tam bu peşinden isabet oldu.
Evet, şu an onlar üstteler. Beni aşağı attı. Çıkalım o zaman. Ne, burada da var. Ay şimdi düşmeyelim de. Aa, o ne? Aa, aşağıda bir yer var. Hadi atlayalım. Ay ben şimdi suyu boylarım ha. Hadi bakalım. Hayır boyadım zaten. İmdat. <laughs> Çok mu komik?
Evet, çok komik.
Hadi. Heh, buraya bıraktım.
Ne yapalım?
Şimdi arkadaşlar şu yay gibi olan şeye geçmek istiyorum. Şuna.
Ben geçtim.
Hayır imdat. Aa, attı beni. Aa, hayır. Bırak beni. Bırak. İmdat. Hayır. İmdat. Bırak. Ya ben burada çok rahat geçerdim. Şimdi niye geçemedim?
Ben çok rahat geçiyorum abla.
Arabayla geçince kolay tabii. Ama ben normal insan olarak.
İyi ama ben normal insan olarak çok güzel geçiyorum.
Ben de geçiyordum ama olmadı işte.
Hadi bakalım gidiyoruz. Dıt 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 dıt.
Atla. Hiç düşünme. <laughs> Koy ver gitsin.
Ay bismillah. Famaçi fubuci. Allah seni bağlayacağım.
Sanırım boşluk.
Ye de de.
<laughs>
Olay mi?
Ve sana ne oluyor?
Suyu boyladım gene.
Haydi bakalım.
Aha di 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 di.
Ya ben de geçiyordum da bu sefer acele ettim.
La la la. La la la.
Bu çok garip bir şey ya.
Oy.
Aa, düşüyor mu? Ne yapıyor?
Allah düştü be.
Düştü.
Oh. Gene alacak. Anne koydu gibi bekliyorum. Evet tamam. Oo, galiba bu işten yedim.
Hadi bakalım Ömer, seni bekliyorum burada.
Oo.
Of.
Famacı. Eyvah gidiyoruz.
Şu an yukarı doğru çıkıyor musun?
İmdat. Evet. İmdat.
Birazdan atacak bizi dedim de Ömer hemen erken attı.
Allah gidiyor.
Aferin, yine suyu boyladın. Yok daha boylamadın.
<laughs>
Şimdi boyluyorsun. Evet boyladım. <laughs> Ve öldük.
Ya gel suyu boyluyor bazı zaman. Her zaman suyu boyluyor.
Yine
Alkış.
bu sefer şuradan geçeceğim. Bunlar çok feci şeyler. Şu an akşam da oldu. Doğru düzgün görmüyor. Bir keresinde araba çağırmıştık. Arkamız bu çarklara dönüktü. Araba çarklarının üstünde çağır. Araba çarklarının üstünde bizi bekliyordu.
Aynen. Aynı gösteriş yapar gibi. Böyleydi.
Aynen. Şimdi nereye gitsem?
Allah.
Başka bir şey kalmadı mı? Bir dakika. Nerede? Heh, karanlık da oldu. Şuna geçeceğim. Bunun altında birkaç tane daha var. Aa, hayır. Ay. Ya bari bir kıskaca bile tutamadım. Evet arkadaşlarım. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Hepinize görüşürüz. Bir dakika.
Görüşürüz.
Heh. Oo. Hadi bakalım görüşürüz.